Üst minare alt kerane olarak gördüm ben tam olarak.
O zaman gördüğün gibiyim.
Müziği bir kapatsana ya.
Neyi?
<laughs> Çok iyi muhabbetmiş. <laughs> Üst minare alt kerane mi? <laughs> Siktir ya. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi itinayla araştırıp, bulup, buluşturup, hikayeler ve giriş gelişme sonuçla birlikte anlatmaya and içtim. Sizi hayata ve yatağa hazırlamaya yıllardır devam ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Her şey yolunda. Bu hafta TikTok'taki videolara şöyle bir atarlanacağız. Çünkü biz cinsellik anlatıyoruz ama asıl ne cinsellik dönüyormuş orada şimdi daha yeni haberimiz oldu. Haftalardır gündemi işgal ediyor. Ancak biliyorsunuz ki TikTok kapatılsın diye hashtagler şimdiden dolanmaya başladı. İnanılmaz bağışlar, inanılmaz beyin yakan videolar falan izledim ve dedim ki lütfen bana bunu araştırır mısınız? Damla sağ olsun bana tek tek bütün beyninin hücreleri ve IQ'sunu düşürmek pahasına ısrarla araştırdı. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine ve videoları buradan tek tek izleyeceğim. Siz de şuralarda bir yerlerde göreceksiniz. Ahmet şuralara şuralara bir yerlere koyacak ve de birlikte atarlanacağız. Şimdi hazırsak başlayalım mı? Başlayalım. Geliyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Yayınımız başlamak üzeredir. Eğer ki bizi çok seviyorsanız katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanabilir ve de bizim bu videoları çekmemize destek olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde yıllardır devam ediyoruz. Tık tık tık. Bu bile yaşlandı be. Bu bile yaşlandı be artık ya. Evet, kedimiz de miyavlıyor. Türkiye'nin en meşhur kedilerinden bir tanesi. Bir Oğuzhan'la birlikte görünüyor, bir benle birlikte görünüyor. Bir eserle birlikte görünüyor. Mutlaka hani ben en çok bilinen kedi olduğunu düşünüyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi ilk videoyla başlıyorum. Bakalım. Ha bu şeydi zaten. Bununla meşhur oldu konu. Bu düğmesi patlayan,
Bokunu çıkarttınız artık yeter, kapatacağım.
yeter kapatacağım bokunu çıkarttınız diyor. Bu şey abla değil mi işte düğmesi patlayan? Bunu şey yaptılar değil mi? Gözaltına aldılar değil mi? Ya şimdi milletin ahlakı bozuluyor diye gözaltına alınması konusu bence apayrı bir tartışma konusu. Çünkü burada yani
Tamam, düğmemi kapatıyorum.
tamam düğme, kim diyor sana düğmeni kapat diye?
Görüntü fotoğrafımı alıyorlar sonra.
Fotoğrafımı alıyorlar sonra diyor. Aha, ha düğme bak bu, aha patladı düğme.
Bak vallahi düğmem koptu.
E kopar tabii. Yani şeyin de bir, düğmenin de bir şeyi var.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ne yaptınız bana bu akşam?
Mikili de şeyi de var, yastığı da var. Ne yaptınız bana bu akşam mı?
Sinir ettiniz beni.
Ablacığım sen ne yapıyorsan kendine yapıyorsun.
Kapatayım da durayım.
Onlar kimse bir şey yapmıyor ki. En fazla gül atıyorlar, bir şey atıyorlar. Bu nasıl bir ortam? Bunu da anlamıyorum ki.
Harun bana bir tane Yunus borcum var bak şu an. Kırmızı bir şekildeyim. Kıpkırmızı olmuş bir şekildeyim.
İşte bak bu ne kadar sürüyor? Kısa süren bir videosuymuş.
Böyle olmuyor, böyle oluyor.
Canlı yayın sırasında 1 milyona yakın para toplamış. Şimdi atarlanacağım kişi bu hanımefendi değil. Onu söyleyeyim. Şimdi o açar. Açar videosunu. İsterse memelerini masanın üzerine koyar, isterse birbirine koyup kırıp tavaya boşaltır. Hiç beni enterese etmiyor. Bana da denk gelmiyor. Girip de yani böyle izlediğim bir şey de değil. Ama şimdi bu 1 milyon bağışı gidip insanlardan zorla yani memelerinin altında böyle ezmeye çalışarak gasp yoluyla almıyor sonuçta yani. Birileri bu paraları yolluyor. Bu paraları yollayan kişilere daha çok benim atarım. Ya kardeşim senin yani bu modern pavyon gibi bir şey oldu Ahmet. Bu gerçekten millet tarla satacağına burada artık Gül Yunus falan yolluyor galiba, değil mi? Öyle bir ortam oldu. Eskiden hani efendi gibi giderlerdi, tarlasını satardı dayı. Ondan sonra oradan işte artık Yozgat'tan Çorum'a mı giderdi, Ankara'ya mı giderdi, İskilip'e mi giderdi, Edirne'ye mi giderdi? Neyse yani hani bu işin şeyi, raconu. Giderdi orada delikanlı gibi tarlasının parasını çatır çatır yerdi, evine de dönerdi. Yolda yemiş olurdu yani parasını. Bu böyleydi. Bir onuru vardı ya. Para yemenin de bir onuru var. Burada yani hiç artık oturup karşında da konuşamadığın, yani hani en azından orada bir içki içerdin, o amcanın bir umudu vardı yani, bu acaba akşam benimle çıkar mı? Ya da yani ne bileyim bir böyle bir konuşma geçiyordu, bir şey geçiyordu, bir muhabbet geçiyordu. Burada böyle yüzlerce insanla bir yapılan bir gangbang var resmen. Ya buna gangbang diyebilirim ben. Böyle yani binlerce insan izliyor aynı kişiyi. Aynı kişiye para yolluyor. Bu şey gibi yani bir konsomatrisi düşünün, oturuyor. 1000 kişi onunla içki içmeye çalışıyor gibi bir ortam şu anda. Ve de yani kimle ne kadar konuştuğu da belli değil. Yani sana orada teşekkür ederim Ahmetciğim, teşekkür ederim Özgürcüğüm falan bu kadar. İşte Yunus atıyor oradan, öbürü bir şey atıyor falan. Ve yani hani bundan ne zevk aldıkları hakkında hiçbir fikrim yok. İnsanoğlunun var ya yatacak yeri yok. Bu beynin kıvrımların boşuna mı gelişmiş? Bu milyonlarca yıl içerisinde bu evrim nasıl tamamlanmış? Yani gerçekten hayretler ediyorum. Hayretler ediyorum ve sürekli böyle geriye gidiyormuşuz gibi de hissediyorum. Hiç bu ablaya hiçbir atarım yok. Gözaltına alınması konusunda da oturur tartışırım. Toplumun ahlakını bu mu yani bozan diye oturur konuşurum. Bence gözaltına alınması da o topludan 1 milyonun sen vergisini ödüyor musun falan gibi bir şey daha ağırlıklı olma ihtimali daha yüksek bence. Çünkü bu kara para aklama falan hikayeleri artık TikTok'tan da aklanıyormuş ya. Ulan zaten yani şey gibi ülke ya, kara para aklama yöntemi bulma şey gibi, istasyonu gibi. Her türlü her çeşidini buluyorlar gerçekten. Yani bu konudaki yaratıcılığımızı yani bilime, ilime falan aktarsaydık biz bayağı bir edebiyatçı, ilim, irfan insanı falan çıkartırdık. Neyse bence oradan almışlardır da. Yani bunun böyle düğmesi patladı, iki memeleri açıldı falan diye gözaltına alınmasını anlamsız buluyorum. Asıl gözaltına birini alacaklarsa bu hediyeyi gönderenleri alsınlar toplu şekilde.
Bir sorsunlar gözaltında, babacığım sen amacın ne senin? Yani bundan nasıl bir zevk alıyorsun? Bu nasıl bir mastürbasyon yöntemi yani filan diye bence sormaları lazım. Yani toplu şekilde gözaltına alınıp böyle psikologlar tarafından böyle terapiye maruz bırakılmaları lazım bu insanların. Yoksa yani bu abla 1 milyonu zorla almıyor ya bunlardan. Hep o ablanın şeyleri var zaten. Hadi bir tanesini daha izleyelim.
Vallahi jest oldum.
Bak bu da demiş zaten. TikTok sanal pavyona döndü. Köyde yaşadığını söyleyen kadına binlerce lira değerinde hediyeler gönderiliyor falan filan.
Araladım, daha ne aralayayım?
Araladım da müzikler. Bunu mesela adam bağışı nasıl yolluyor? Böyle rakıyı içiyor başında böyle bir tane de Yunus yollayayım falan.
Ne güzel gülüyorsun.
Öyle mi yapıyor?
Ne güzel bakıyorsun.
Ya işte yani işte alan razı veren razı bir durum. OnlyFans de öyle bence yani. Hani kimse kimseden zorla parayı almıyor ki. Ben asıl şeyi merak ediyorum. Bunları çekeceklerini o insanları çekmeliler. O böyle o bağışı atan, anladın mı? O 1 milyon nasıl toplanıyorsa yani 3 bin mi veriliyor, 5 bin mi? Ahmet biz de mi açsak canlı yayın? Ne yap? Gerçi kimse de bize para mara da yollamaz ha. Ben sana bir şey söyleyeyim. Hiç şu tipime yani bir şey de yok. Açacak bir şey de yok ki yani. Hani bir olayımız da yok. Neyse. Yani Atatürk'e de benzemiyoruz. Hani hiçbir şekilde yani bir para kazanacak bir yöntemimiz yok yani. Neyse. Maskeyle falan açsak değil mi? Yapalım bir günde biz de açalım ya. Bu nasıl yollanıyor? Bunu da merak ediyorum. Evet. Başka birine geçiyoruz. Petekler ısınmıyor diye usta çağırdım. Çok yakışıklı. Bir de benim peteklere baksa ustam diye ustanın önünde dans ediyor. Usta da peteğe bakmıyor. Usta peteğe bakıyor zaten. Öyle peteğe mi bakılır? Ne yapıyorsun? Böyle peteği mi yoktu? Bu nasıl bir peteğe bakma yöntemi? Usta da belli peteği tamir etmeye gelmemiş. Bunlar da böyle kurgular da var ha, işte şey işte ne bileyim erkek arkadaşıma şimdi şunu yapmış mıyımdır sizce filan var ya hani öyle de öyle garip kurgular var. Neyse canım yani usta geldiyse oraya kadar senin peteklere de bakmasını istiyorsan şey yapabilirsiniz ama yani abi bunlar artık yani hani ne diyeyim bilmiyorum. Kim kimin peteğine baktığı belli değil. Nasıl bir TikTok burası ya? Peki başka. Ha bak bu böyle bir tayfa var, cemaat var. Bak yakışıklı güvenlik değil mi bir tanesi? Bak bunu ben bile biliyorum oğlum. Evinde televizyon falan yok yani. Hani bunu ben biliyorum. Öbürü ilahi okuyor. İlahi okumuyor da işte bir şey.
Böyle ne diyor? Döndüm Mevlana gibi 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 dini kalbe.
Abi bir şey söyleyeceğim, ben bunu IQ'mu şey yapamıyorum şu anda ya. Böyle hani böyle emildiğini hissediyorum, anladın mı? Böyle izlerken böyle Zekamın böyle vücudumdan böyle emildiğini hissediyorum böyle. Çok kötü ya. Abi inanılmaz yani, inanılmaz. Kısıtlama geldi. Diğer uygulama ne? O diğer uygulama ne? OnlyFans mi? Ne? Telegram mı? Ne onlar? Öyle bir şeyler de var galiba. Ya çok komik ama yani böyle kalçayı sallarken sallarken sen kısıtlama geldi diyor. Ya sanki Kant'tan varoluş felsefesi anlatıyordu. Nasıl geldi acaba kısıtlamaya? Bu TikTok'ta yani hiç terbiyesiz. <laughs> Hay Allah'ım ya. Ha bu şey ASMR'ciler bunlar.
Ellerim ısıttı. Şimdi yüzünü nemlendirebiliriz.
Bu vıcık vıcık ses nereden çıkıyor? Ne ağzından çıkıyor ne... Ha ağzıyla mı yapıyor? Rüyanda sümük olduğunu görüyorsun değil mi? Bununla uyumuyorsun mesela. Rüyanda bir sümük olduğunu görüyorsun. Burundan akıyorsun böyle. Seda Liçe ASMR. Seda... Canımın içi. Ve yani... Abla inanılmaz ya. Bu şey sesi insanları ne yapıyor? Bu böyle sanki böyle kayganlaştırıcı sürmüş de bütün vücuduna böyle şey yapıyor. Yürüyormuş, yolda yürüyormuş gibi bir şeyi var. Neyse. Seda Liçe'ymiş bu da.
Arkadaşlar yayındayız, dövme yapıyoruz. Dövmemiz bitti. İkinci dövmeye geçiyoruz. Şurayı kapat da kimse görmesin.
Şurayı kapat dedi. Ulan zaten belinin altı komple açık.
Görünmüyor şu an.
Şurayı kapat da kimse görmesin dediği yer şöyle bir kemik ya. Şurayı kapat da kimse görmesin diye kapattığı şey bu şey gibi yani hani.
Görünmüyor şu an.
<laughs> Şurayı kapat. Orayı kapattıysa tamam abi. Orayı kapattıysa okey ya, bence şey yok. Tamam, sorun yok yani. Oo. Turuncu bir peruk. Ruj sürmüş. Bozkurt bıyığı var. Allık var. Ve elbise. Oğlum burası nasıl bir ortam? Bura nasıl bir ortam? Altına çift kaşarlı tost yap falan diye arkada mizahşörler var. Burayı da şeyiyle kapatmış. Bir tane tokayla kapatmış. Abicim burayı niye kapatıyorsun yani tam anlamadım. Arkada da Şey, turkuaz kelebekli şeylisi, ayakkabılar mayakkabılar filan. Bunlar günlük hayatlarında böyle insanlar mı acaba? Abi çok, ismi de Çiçek. Ya güzel eyvallah yani. 573 kişi izliyor. Bak sağ tarafta da görüyorum. Yani arkada sini filan var. Börek sinisi filan var. Abi yani ortam, peruk. Yani böyle bir şey gibi ya. Yani rüyaların saçmalık seviyesi gibi bir şey yani. İnanılmaz. Hoş geldin. Neler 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 var. Neler neler var şu anda burada. Gerçekten izlediğimiz şeyler.
1 milyon beğenide romantik anım var. Hoş geldiniz Mustafa abi, kesen dolu dolu olsun. Güzel insan abim.
Mustafa abi kesen dolu dolu olsun diye yataktan şey yapıyor.
Eyvallah, adam para yağmuru attı ya. Vallahi bile şaka gibi ya.
Canlı yayın yapıyor.
Şaka gibi ya. Eyvallah, parfüm atanı sevin abi.
Peki bu adamın bu heyecanı, yani bu hani abicim
Parfüm atanı sevin. Evet, TikTok'un en çok, TR'nin en çok izlenen yayınındasınız. Eso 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 eso.
bu heyecan niye peki?
<laughs> Lan para tabancası geldi. Mustafa! Mustafa!
Abi bu şey gibi, ben mesela burada yaşarken sizle birlikte falan kendimi çok güzel bir ortamda, çok nezih bir ortamda hissediyorum.
Mustafa kralı göreceğim. En çok yazılandan. Mustafa, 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 eyvallah.
Bu böyle bana şey gibi geliyor. Yani Türkiye'nin böyle bir şey bir yüzü. Karanlık bir yüzü. Ablaya ne vermişti? Abla niye öyle gözler kapanmak üzere? Bir de buraya kadar böyle çekmiş süper kahraman gibi yani bu tanınmamanı mı sağlıyor acaba? TR'nin en çok izlenen yayını olabilir gerçekten. İnanırım. İnanırım. Para tabancası geldi diye. Ya yemin ediyorum hiçbir şey hayatımda bu kadar sevinmedim. Bu para tabancası geldi diye bu adamın yatakta eşiyle beraber sevindiği bu konu kadar hayatımda hiçbir şeye sevinemedim. Bu nasıl bir yaşam enerjisi? Bir de bana enerjiksiniz diyorlar. Vallahi bak, al bunları izlesinler. Asıl enerji bunlarda abi. Gerçekten öyle.
Arkadaş her gece insanın canı ister mi? İstiyor.
Ne ister mi?
İstiyor yani. Her gece canım istiyor.
İstiyor.
Yok. Arkadaş her gece insanın canı ister mi? İstiyor. İstiyor yani. Her gece canım istiyor. Yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak, tavukla yumurta meselesi. Şimdi bu toplumun ahlakını bozuyor mu? Yoksa toplumun ahlakı zaten bu mu? Bence bu böyle oturup yani bütün sosyologların falan bir araya gelip tartışması gereken bir konu. Şimdi yani birinin, yani bunun ahlakını birinin bozmuş olma ihtimali var mı? Yani bu insanın içinden gelir ya. Yani böyle hani hafif bir eşarp takıp üzerine bir kırmızı gecelik de her gece insanın canı ister mi diye kamuya video atmak için bu birinden görmüş, etkilenmiş olamazsın. Yani bunu birinden gördüm diye bunu yapıyor olamazsın bence. Bu bence insanın içinden gelen bir şey ya. Bunların yediklerinden, içtiklerinden mi, sularından mı, artık nereden geliyorsa.
Şu müziği bir kapatsana ya.
Neyi?
Müziği bir kapatır mısın?
Kapattım, buyur.
Kardeşim kapalı mısın açık mısın anlamadım ben tam olarak.
Nasıl görüyorsun?
Valla üst minare alt kerane olarak gördüm ben tam olarak.
O zaman gördüğün gibiyim.
Şu müziği bir kapatsana ya.
Neyi?
<laughs> Çok iyi muhabbetmiş. <laughs> Üst minare alt kerane mi? <laughs> Siktir ya. <laughs> O zaman gördüğün gibiyim diyor o da. Yani o da haklı yani. Bir de bu iki insan nasıl bir araya geliyor oğlum? Ben onu anlamıyorum. Böyle o canlı yayınlar yapıyorlar mesela birbirlerine, işte o kim daha çok hediye atarsa o geri kalan hediyeleri de alıyor falan. İnanılmaz ya. Buraya var ya düşen herkes. Bak benim de var hesabım ama işte böyle normal videoları falan arada bir aklıma geldikçe atıyorum. Bu camiaya girenlerin hepsi bozdu kendini. Bak Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil. Gerçi yani sanki hani çok düzgün insanlardı da TikTok mu bozdu diyeceksiniz ama Serdar Ortaç'ın bir gün alkollüyken küfür ettiğini gördüm böyle. Ben bu TikTok'unu şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan öyle bir. Mehmet Ali Erbil zaten öyle bir adamdı. Bence TikTok tam onun kendi mecrası gibi bir şey oldu. Ama abi yani bu böyle şey oldu. Şimdi toplumun bir kesiminin görünür olmasını sağladı. Ben şeye inanmıyorum ya, bunlar böyle türemediler. Bu böyle yani şey olan bir şey değil. Yani TikTok var diye bu insanlar var olmadılar. Bu insanlar zaten bence varlardı ve bunu böyle bir dışa vurun. Bir de insanları gördükçe o insanların içindeki o yakışıklı güvenlik nedir abi, şey kelepçe tokatlayan falan bir tane güvenlik var değil mi? Bak ben biliyorum. Benim bile karşıma geliyor. Ya bu nasıl bir beyin yanması? Bu nasıl o deminki o turuncu saçlı abi neydi? Abi diyorum. Ben de ne dediğimi de bilmiyorum artık. Ne diyeceğimi bilemiyorum Ahmet. <laughs> Damlacığım çok özür diliyorum senden. Bu videoları sana araştırttığım ve izlettirdiğim ve bana bu şeyi çıkarttırdığın için. Ya bak, atarlanacağım kişi gerçekten bu insanlar değil. Vallahi bu insanlara atarlanmayacağım. Benim atarlanacağım kişi bu insanlara o hediyeleri gönderen insanlar. Benim atarlanacağım kişiler bunlar. Bunlara Allah akıl fikir versin. Yoksa bu yani canlı yayını yapar, bunu kimse izlemez, bu konu kapanır. Bunu demek ki izleyen, bunun alıcısı var. En çok üzen o. Yani bir adamın börek tepsisinin önünde elbise giyip, gecelik giyip, turuncu saçı ve makyajı ile birlikte kettle'da çay demlemesine bir lafım yok. Buna hediye gönderen alıcısı olana benim lafım. Allah akıl fikir versin. Ülkeye komple bak bakanlıkları arttırsınlar. Bir tane gerçekten akıl sağlığı bakanlığı acilen kurulsun. Başına da mümkün olduğunca çok şeyleri Gökhan'a da söylüyorum buradan. Gökhan yani doğduğun ev neresi? Şimdi doğduğu ev buysa adamın, bu adam ne yapsın? Bu adam ne yapsın, doğduğu ev buysa ne yapsın? Bizim doğduğumuz ev de burası Gökhan. Biz hep komple, bütün ülkeyi komple o kırmızı koltuğa yatırman lazım. Hep beraber sıra sıra dizilelim, böyle arka arkaya tırtıl gibi yatalım. Upuzun bir kırmızı koltuk yapsınlar. Bak ülkenin en doğusundan en batısına, Iğdır'dan Foça'ya kadar, Datça'nın ucuna kadar bir böyle uzun bir kırmızı koltuk yapsınlar. Biz hep beraber toplu şekilde divana uzanalım. Biri bize doğduğumuz evi bir sorsun. Vallahi. Bunun başka çaresi yok. Bu ülke o koltuğa da böyle toplu bir şekilde böyle ülke tepeden böyle antidepresan bassınlar. Vallahi bak bu ülke ya yemin ediyorum bir sonraki seçimi kömür falan veren değil, antidepresan veren kazanır.
Vallahi bak benim vergilerimle kömür değil de antidepresan dağıtsınlar, yemin ediyorum. Vallahi bak diyeceğim ki adamlar çalışıyor diyeceğim ya. Çalışıyorlar diyeceğim. Bu nedir ya? Yemin ediyorum şurada 3 dakika izledim, psikolojim bozuldu. Böyle tesbih gibi o TikTok çeken adamı ben ne yapayım artık? Çare kırmızı koltuk. Çare uzun bir divan. Çare makattan alınan antidepresan diyorum ve <laughs> lütfen bizi beğenip paylaşmayı, varsa bildiğiniz TikTok videosu lütfen bizimle paylaşmamayı ve izlememeyi unutmayınız. TikTok'u bırakın ve hep beraber daha mutlu bir dünyaya uyanalım diyorum. Arkadaşlar kara para aklayanlara lafım yok, benim lafım. Ya gidin pavyonda yiyin. Vallahi yemin ediyorum bak gidin pavyonda yiyin. Daha, ya kaliteli ya. En azından bir konsepti var, bir teması var, bir şey, bir olayı var yani. Bu değil ya. Bu değil. Yunus atmayın, gidin paralarınızı pavyonda efendi gibi yiyin. Tavsiye gibi tavsiye. Beni getirdikleri noktaya bak, verdiğim tavsiyeye bak ya. Evet arkadaşlar, atar videomuz burada bitti. Daha fazla atarlandıkça sinirim bozuluyor. Çünkü lütfen beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve de katıl butonuna tıklayıp üyeler özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Aldığımız ders bitmiştir. Ben Özgür Uysal, bu işler ince işler. Sevgiler.